Fethiye'de özel bir hastanede kalp yetmezliği nedeniyle tedavi gördüğü belirtilen 74 yaşındaki hasta, helikopter ambulansla Ankara'ya sevk edildi. Sağlık Bakanlığı bünyesinde yer alan helikopter ambulans, Fethiye Devlet Hastanesi helikopter pistine iniş yaptı. Ambulansta sağlık görevlilerinin nezaretinde beklemekte olan kalp hastası vatandaş hazırlıkların tamamlanmasının ardından helikopter ambulansa alındı. Hastanın helikopter ambulansa taşınmasını çevrede bulunan birçok vatandaş meraklı gözlerle takip etti.